Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet kıymetli arkadaşlar, bugünkü ders ayetimiz Nur Sure-i Celilesinden otuz yedinci ayet-i kerime. Estaizu billah, bismillah. Ricalun la tulhihim ticaretun ve la bey'un an zikrillahi ve ikamis salati ve itaiz zekati yehafune yevmen tetekallabu fihil kulubu vel ebsar. Sadakallahul azim. Ricalun, öyle insanlar, öyle adamlar, öyle insanlar, erkek adamlar vardır ki la tulhihim ticaretun ve la bey'un an zikrillah. An zikrillah, yani Allah'ın zikrinden e, ticaret, ne ticaret ve la bey'un, ne alışveriş o adamları Allah'ın zikrinden, ibadetten, taatten, Allah'a uymaktan alıkoymaz. Ve igamis salati, ve namazdan da alıkoymaz. Onların ticarete devam etmesi, çalışma hayatına devam etmesi, helal rızkı için çalışmak, gayret etmeye devam etmesi onların namazı terk etmesine mani olmaz. Onlar aynı zamanda namaza da devam ederler. Ve itaiz zekati, ve zekatını da vermeye devam ederler. Ve yakafune yevmen tetekallabu fihil kulubu vel absar. Onlar yakafune, korkarlar. Yevmen, öyle bir günden korkarlar ki tetekallabu fihil kulubu vel absar. O gün gözler ve kalp allak bullak olduğu, kalplerin ve gözlerin allak bullak olduğu bir günden onlar korkarlar diyor. Kimdir bunlar? Allah dostlar. Evet, onları ne ticaret, ne de alışveriş, ne de dünyanın diğer işleri onları Allah'ı anmaktan, Allah'ı hatırlamaktan, namaz kılmaktan, zekat vermekten vesaire diğer ibadetleri yeri getirmekten, dünyalık meşgalelerden onları alıkoyamaz. Ve onlar yahafune, korkarlar, yevmen, öyle bir günden korkarlar ki o gün kalpler allak bullaktır, gözler allak bullaktır. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın hani hadisi şerifi var ya, dünya için öyle çalışın ki hiç ölmeyecekmiş gibi. Ama ahiret için öyle çalışın ki hemen ölecekmiş gibi. Ya bu dengeyi bu Allah dostları, Allah adamları ne yaparlar? Bu dengeyi güzel tuttururlar. İkisini, dünya ve ahiret dengesini iyi tuttururlar ve ölçülü davranırlar bu konuda diyor. Evet. Dedik ki el ulemâ'u verasetul enbiya. Alimler peygamberlerin varisleridir dedik. Evet, peygamberler miras olarak ne bir altın, ne bir gümüş, ne tarla, ne bahçe hiçbir şey bırakmadılar ama miras olarak kıymetli kardeşlerim ilim bıraktılar dedik. Evet, bakın bu alimlerle alakalı bir kıssa anlatacağım. Hazreti Mevlana Celaleddin Rumi Dünyaya demiş, tüm dünya, dünyadaki insanlara ne olursan ol gel diyen bir alim. İslam'daki alimler bu son derece insanlara karşı merhametli, son derece acıyıcı, öyle değil mi arkadaşlar? Onun kıssasını anlatıyorum. Hazreti Mevlana Hazretleri biliyorsunuz Konya vilayetinde yaşadı. O beldede bir adam vardı. Hazreti Mevlana'ya münkirlik ederdi. Yani onu kabullenemezdi. Onu kabullenemezdi. Katıldığı meclislerde de sürekli arkadaşlarına Hazreti Mevlana'nın aleyhine ileri geri konuşurdu. Bir gece Allah tarafından o adamın rüyasına, ismi de Taceddin, sonradan Hazreti Mevlana'nın talebesi oluyor bu adam. Taceddin rüyasında görüyor ki cehenneme sürüklene sürüklene götürüldüğünü görüyor rüyasında. Tabi ce- cehennem meleklerine zebani deriz. O zebaniler bu Taceddin ismindeki bu kişiyi cehennemin kapısına getirip bırakıyorlar. Bırakıp gidiyorlar oradan. Orada elleri ve ayakları bağlı birini görüyor Taceddin. Cehennemin kapısından bakıyor ki orada elleri ayaklı bir adam var. Zebaniler bu kişiyi bir cehennemden diğerine atıp duruyor. Cehennemin de tabakaları var. Ne yaptı? Zebaniler bakıyor ki bu adamı bir cehennemden başka bir cehenneme atıp duruyor. Cehennemin bir kapısından bu eziyet çeken, isteyen, bu eziyet çeken adamı görüyor bu Taceddin. Bakıyor ki aynı dört kişi daha var. Aynı bu eziyet çeken gibi. O cehennemde bir cehennemden diğer cehennem atılan gibi dört kişi daha var. İşlerinden biri eziyet gören adama diyor ki senin diyor bu cehennemden kurtuluşun yok. Evliyanın kelamından birkaç söz söyle ki kurtulasın. O adam uyanıkmış demek ki. Sen diyor bu cehennemden kurtulamazsın. Evliyanın kelamından, sözlerinden birkaç cümle hatırla. Zebanilere söyle ki belki seni kurtarırlar. Eziyet çeken adam da diyor ki vallahi diyor ben bilmiyorum diyor. Bana birkaç söz öğret de diyor. Kurtulayım diyor oradan diyor. Tabii Allah tarafından o adama Mesnevi Şerif var. Hazreti Mevlana Hazretleri'nin kitabıdır bu. Mesnevi'den birkaç söz öğretiliyor. Mesnevi kitabı öyle bir kitap yirmi beş bin beyitten meydana gelir. Evet, Allah dostlarının kelamları, Allah dostlarının sözleri Allah'ın oklarından bir oktur diyor. Allah'ın ordularından bir ordudur diyor yani. Onların sözlerini dinleyen, Mevla'nın dostlarının sözlerini diyen, dinleyen insan da öyle bir kalbi ürperir. Onun ahirete yönelmeye teşvik, teşvik alır, öyle değil mi? Allah'tan korkusu artar, takvası artar. Ee, tabii Mesnevi'den birkaç söz söyledikten sonra bakıyor ki bir anda elleri ayakları çözülüyor. Zebaniler onu serbest bırakıyorlar. O da hemen cennete doğru koşmaya başlıyor, yol almaya başlıyor.
Tabii cehennemin kapısından tüm bunları izleyen Taceddin büyük bir korkuyla rüyasında gördü ya bunları, nara atıyor. Nara atarak, bağırarak rüyasından kalkıp uyanıyor. Hemen uyandığı gibi sabah ezanı bakıyor ki sabah ezanları okunuyor o saatte, uyandığı saatte. Hemen Mevlana Hazretleri'nin camisine doğru koşmaya başlıyor. Derhal mübareği Mevlana Celaleddin Rumi'yi yolda yakalıyor. Mevlana Hazretleri tam selamun aleyküm aleyküm selam diyor ki hemen söze başlamadan Hazreti Mevlana, yavrum Taceddin diyor. İnsanın diyor cehennemden kurtulmasına bir evliyanın birkaç kelamı vesile oluyorsa, evliyanın bir sözü insanların cehennemden kurtulmasına vesile oluyorsa, ya diyor onlarla, Allah'ın adamlarıyla, Allah dostlarıyla beraber olmak, onlarla sohbet etmek, onların dinlemek insana daha neler kazandırır? Bir düşünsene diye o Taceddin'e söylüyor. Tabii o kişi de hemen tövbe diyor. Bu rüyadan sonra tövbe diyor. Hemen Hazreti Mevlana Hazretlerine talebe oluyor. Ve onun talebeler arasına katılıyor. Evet kıymetli kardeşlerim, Allah'ın dostları öyle zatlardır ki Mevlana Hazretleri Mesnevisinde bunu anlatıyor. Onların meclisinde bir an durmak, bir an Allah dostlarıyla beraber oturup kalkmak ne yapar? Bin yıllık nafile ibadet. Şimdi karıştırmayın, farz ibadet demiyorum bak. Nafile ibadete eşdeğerdir. Çünkü nafile ibadet yaparken belki sen hakkıyla yapamayacaksın. Öyle değil mi? Kalbinden belki düşüncelere geç. Allah hakkıyla ibadet edemeyecek, ede-, edemeyeceksin. Ama Allah dostlarıyla bir an oturmak. Çünkü Allah dostları Rabbi, Cenab-ı Allah'ın feyiz, feyzinin geldiği yerler. Onların kalpleri Allah'ın sürekli feyzinin aktığı yerler. Onlarla bir an oturmak, bir an beraber olmak Hazreti Mevlana'nın tabiriyle bin yıllık nafile ibadete bedel. Bakın farz ibadet demiyorum. Şimdi karıştırmayalım burayı. Allah dostlarıyla bir an olmak bin yıllık nafile ibadete bedeldir diyor Hazreti Mevlana Hazretleri. Evet kıymetli kardeşlerim, bir başka kıssa anlatacağım yine Allah dostlarının fazileti hakkında, Mevlana'nın dostlarıyla beraber olmak hakkında, onları sevmek hakkında. Allah dostlarını sevmek, hani Efendimizin kişi sevdiğiyle beraberdir diyor. Madem biz Allah'ı sevmeyi beceremiyoruz, tam manasıyla Allah'ı sevmeyi beceremiyoruz, ne yapacağız? Onu yapamıyorsak en azından Allah dostlarını sevelim ki, öyle değil mi? Rabbim bize bir kurtuluş yolu açsın. Bir gün Hazreti Musa Aleyhisselam Firavun'la beraber her zaman yaptığı gibi Firavun'a ne gidiyor? Cenab-ı Allah anlatıyor. Onun Tanrı olmadığını, haşa onun ilah olamayacağını anlatıyor Hazreti Musa Aleyhisselam Firavun'a.
Tabi Hazreti Musa Aleyhisselam Firavun'a diyor ki bir şey teklif ediyor. Gel diyor beraber ateş yakalım. Meydanda bir ateş yakalım. Beraber ateşin içine girelim. Hani ilah olan, tanrı olan yanmaz ya, hani kendini ilah zannediyorsun ya. Kim yanmazsa diyor o haklıdır diyor. Hadi bakalım ateşin içine girelim. Kim yanmazsa haklıdır. Hem sen diyordun ki hani ben ilahım, haşa tanrı olduğunu iddia ediyorsun. Hani ateşte ilah olanı yakmaz, tanrı olanı yakmaz diyorsun. Tabi Firavun hemen atlıyor buna, kabul ediyor. Neyse Hazreti Musa ve etrafındaki ateşi yakıyorlar meydanda. Ateşi görünce alev alev ateşi Firavun cayıyor. Hemen cayıyor bu işten. Diyor ki aman diyor ben gelmeyeceğim seninle. Ha, tabii bu sefer e, Hazreti Musa Firavun'u ateşin içine çekmeye çalışıyor. En sonunda elinden sımsıkı tutup ateşin içine Firavun'u çekiyor. Musa Aleyhisselam'la Firavun el ele tutuşup ne yapıyor? Ateşin içine giriyorlar. Fakat Hazreti Musa'yı yakmayan ateş Firavun da yakmıyor. Allah'ın hikmeti ya. Firavun da yakmıyor. Tabi Musa Aleyhisselam şaşırıyor. Hayretler içerisinde kalıyor. Cenab-ı Allah'a soruyor. Hani Musa Aleyhisselam Allah'ın kelimidir. Allah'la konuşan bir peygamber. Ee, Ya Rabbi diyor, beni yakma işini anladım. Hani ben seni seviyorum, ben sana inanıyorum, ben sana tevekkül ediyorum da Firavun'u niye yakmadın ya Rabbi? Merak ediyorum. Cenab-ı Allah'ın cevabı da muhteşem bir cevap. Cenab-ı Allah öyle bir manidar bir cevap veriyor ki, ey Musa, bilmez misin ki biz dostumuzun elinden tutanı yakmayız. Evet, biz dostumuzun elinden tutanı, dostum dostlarımızı sevenleri yakmayız. Görüyor musunuz kıymetli arkadaşlar? Allah dostlarını sevmenin, Allah'ın peygamberlerini sevmenin ne kadar önemli bir şey olduğunu bu kıssadan çıkarıyoruz. Evet, yine bizim ecdadımızdan altı yüz yıl biliyorsunuz Osmanlı ecdadımız İslam'ın bayraktarlığını yaptı. Cenab-ı Allah onlara hükümdarlık verdi. Ta Viyana kapılarına kadar dayanıp dini mübini İslam için canlarını feda ettiler. Ve bu şanlı ecdadımızın sultanlarından Yavuz Sultan Selim Han şöyle güzel bir beyit anlatıyor bize. Ne diyor? Padişahı alem olmak bir kuru davaymış. Bir veliye bende olmak cümleden alaymış. Yani ne demek istiyor? Bu zahiri alemin, şu dünyanın padişahı olmak kurudur. Boş, faydasız, gereksiz bir kavga, gereksiz bir amel. Ama bir Allah dostunun kalbine girmek, onu sevmek, onun ona yapışmak, onun yaptıklarını yapmak, bütün dünya makamlarından daha yüce bir makam olduğunu bize beyan ediyor. Kıymetli arkadaşlarım, Bu zamanın Allah dostlarından, şimdi anlattım defalarca, kıyamete kadar Allah dostları varlıklarını devam eder. Kıyamet Allah Allah denildiği müddetçe kıyamet kopmayacak. Bunu defalarca anlattım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şerifleridir. Allah Allah denildiği müddetçe kıyamet kopmayacağını. Zaten kıyamet Müslümanların başına kopmayacak kıymet arkadaşlar. Bir yanlış anlaşılma var. Sanki kıyamet hacıdan hocadan kopacak. Böyle bir şey yok. Yani hacının hocanın sahtekarlığına, çakma hocaların sahtekarlığına bakıp da bütün hocaları kötülemek, e bu hangi vicdana sığar? Öyle değil mi arkadaşlar? Birkaç çürük elma yüzünden bütün bir sepetteki elmaları, bütün hepsini çürük ilan etmek, öyle değil mi? Hangi vicdana merhamete sığar bunlar? İslam'da zaten kafirlerin bir sürü oyunları var. Öyle değil mi? Şu an Amerika, İsrail projeleri sürekli olarak bizim hocalarımızı kötü gösterip, İslam, İslam dinini kötü göstererek onları kesici, delici, bıçaklayıcı, öldürücü, öyle değil mi? Öyle ilim okumayan, cahil insanlar olarak bizlere göstererek bir taşla iki kuş vuruyorlar dedik. Suriye örneğinde, Afganistan örneğinde gördüğümüz gibi bütün İslam beldelerinde İslam Müslümanları kötü gösterip hem Müslümanların e, yeraltı kaynaklarını, zenginliklerini ele geçiriyorlar, hem de Müslümanlara dedik e, kötü göstererek, Müslümanları kötü lanse ederek e, bizleri de rencide ettiklerini söyledik. Bu zamanın Allah dostlarından bir tanesi de Kutbul Arifin, Sultanül Evliya, Aşıklar Rehberi, Menzil Şeyhi olarak bildiğimiz AbdülbakiHazretleri. Şimdi şeyh kelimesi biraz insanlara ağır kaçıyor. Bunu defalarca anlattım. Şeyh demek yaşlı insan. Arapça bir kelimedir. Yaşlı, hürmet edilen insanlara şeyh kelimesi derler. Ama ben mübareğe Abdülbaki Hazretlerine kanaat önderi diyorum. Doğudaki büyük kanaat önderlerinden, büyük alim, binlerce seven insan var kendisini. Tabi hani Hazreti Mevlana'nın da bir güzel sözü var ya, tatlı suyun başı kalabalık olur. Hani o kadar ilim ehli ve tevazu sahibi bir insan ki, öyle değil mi? İnsanlar kendisini seviyor. Tabi bunlar biraz farklı insanlar tarafından yanlış algılanıyor, yanlış anlaşılıyor. Yani Haz- Abdülbaki Hazretleri'nin insanlara karşı, kimseye karşı bir derdi yok. Hiçbir sohbet ettiği dahi görülmemiş, vaaz ettiği dahi görülmemiş. Ama insanlar tarafından tevazusu, ilmi sayesinde, insanlara güzel davranması sayesinde ne yapmış? Sevilmiş.
Hani oğlu Muhammed Saki Hazretlerinden duyduğum kıssa vardı. Yani ben babamın diyor yan yanaydı odalarımız, ders odalarımız, yattığımız odalar yan yanaydı. Ama artık babamın geceleri diyor ümmeti Muhammed için ağlamasından, yani ümmeti Muhammed'in günahlarından dolayı ümmeti Muhammed'in affedilmesi için ağlamasına ben dayanamadım diyor. Artık odamı babamın odasının yanında taşıdım. Böyle bir alim. Yani AbdülbakiHazretleri o kadar mütevazi, o kadar insanların kurtulması için çalışıyor. Binlerce insanı namaza başlatmış, öyle değil mi? Binlerce insanı, yüz binlerce insanı kötü yoldan çevirmiş. İçkiyi, uyuşturucuyu bırakmasına sebep olmuş bir kanaat önderi. Bakın bunun abisi Seyda Muhammed Raşid Erol. Onu da ne yaptılar? <laughs> İngiliz veya Amerikan veya ajanlar ne yaptılar? Zehirleyerek o mübareği de bin dokuz yüz doksan üç yılında zehirleyerek öldürdüler. Defalarca hapse attılar. bin dokuz yüz seksen darbesi döneminde sürgün edildi Gökçeada'ya Seyda Muhammed Raşid Erol Hazretleri. E şimdi o kutlu yolu Seyyid AbdülbakiHazretleri devam ettiriyor. Mübarek o yaşlı olmasına rağmen mübareğe bile binlerce iftira atılıyor. Vay efendim falanca arabaya biniyormuş, filanca. Mübareğin kendisinin herhangi bir arabası da yok. Ya sevenler tarafından arabaya bindirilmiş, bunu bile binlerce laf ediliyor. Bakın bizim hocalarımız sanki <laughs> arabaya binmeye layık değil. İslam teknolojiyi emretmiyor. Yani Müslüman olan bir adam lüks arabaya binemez. Öyle bir kanaat getirmiş ki bizim filmlerimizde, dizilerimizde hep hocalarımızı böyle kötü, pejmurda bir halde göstererek bizlere zaten hiçbir papazın hiçbir filmde gördünüz mü? Pejmurda halde gördünüz mü arkadaşlar? Bir papazın kötülendiğini, hiçbir farklı dine mahsus bir din adamının kötülendiğini ben hiçbir dizide, filmde veya kafirlerin de dizide, filmde öyle bir şey görmedim. Ama bizim kendi öz vatanımızda Müslüman olan, yüzde doksan dokuz Müslüman olan bir memlekette hocalarımızı böyle pejmurde halde hiç çalışmayan insanlar, sürekli insanları kandıran insanlar olarak bize lanse ettiler. E mübareği de şu an öyle bir lanse ediyorlar ki menzildeki mübareği kanaat önderi diyorum ben. E doğuda o mübareğin yaşadığı beldede bir tane P K K olayı yaşanmamış. Kendisi Adıyaman'da yaşıyor. İnsanlar orada bir o mübareğe bağlı olan, hiç o mübareği seven hiç talebeleri hiçbir zaman ne P K K'ya karışmış ne bir şeye karışmış. Ve insanların kurtulması için, kötü yolu bırakması için anlattığım gibi milyonlarca insanı, binlerce insanı içkiden, uyuşturucudan, kumardan, kötü ahlaktan korumuş. Böyle bir kanaat önderini arkasından bir milyon laf ederek, bir sürü iftira ve gıybet ederek kötülemeye çalışıyorlar.
Halbuki yani fay diyor falan eve biniyormuş, falan arabaya mı ya binemez mi ya? Bir futbolcu, bir artist en lüks arabaya biniyor. Öyle değil mi? Bir genel ev patroniçesi, manukyan, süper lüks, zengin süper lüks arabalara biniyor. Bir trilyonlarca miras bırakıyor. Ona gelince hiçbir söz yok. Ama bir Allah dostu, bir Allah'ın alim kulu, kendi arabası dahi değil, bir arabaya binince bu ay efendim dünyanın en büyük olayı meydana geldi. Flashlar patlıyor. Hemen bütün haber siteleri harekete geçiyor. Evet kıymetli kardeşlerim, biz İslam'ın değerlerine sahip çıkmamız lazım. Abdülbaki Hazretlerimiz öyle bir de öyle bir kanaat önde, öyle bir alim ki hiçbir kimsenin hakkında konuşmamış, hiçbir kimsenin tavuğuna kış dememiş, hiç kimsenin aleyhine konuşmamış. Cuma vaazlarında hiçbir vaaz sadece namaz kıldırmış, hutbesini okumuş. Bağıra bağıra insanlara bir şeyler anlatmamış, kimseye kızmamış, kimsenin malını gasp etmemiş. Ama mübarek binlerce iyiliği var. Öyle değil mi? Hazreti Mevlana'nın bir sözü var. Gülü seven dikenine katlanır. Yani gülün dikeni olacak, insanların kusuru olabilir. Hani o mübareğin ama insanlara karşı da bir davranışında da bozukluk yok. E kimseye malını çalmamış, kimseyi dövmemiş, kimseye sövmemiş. Ama binlerce iftira atarak mübareğe de karşı böyle laflar ediyorlar. Kıymetli kardeşlerim, biz defalarca anlattık. Nasıl Kur'an'a hakaret edildiği zaman Kur'an'a karşı karikatürler çizdiler Fransa'da, hemen kalplerimiz kabardı. Ama böyle kanaat önderlerine, böyle alimlere de hakaret edildiği zaman bizlerin de sahip çıkması lazım. Mübarek binlerce seveni var. Hiçbir şekilde televizyonlara daha hiçbir yere röportaj vermemiş. Kendi resminin çekilmesinden bile razı değil. Öyle değil mi arkadaşlar? Medyatik olmayı bile istemiyor. Ama insanlar tarafından bir sürü gıybete, iftiraya maruz kalıyor. Allah cümlemizi bu iftiralardan muhafaza eylesin kıymetli. Allah dostlarının kadri kıymeti yücedir kıymetli arkadaşlar. Mevla'nın dostları, hani bir kıssa daha var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın e, biliyorsunuz bir hadis-i şerifi var. Cennetin kapısından diyor gelecekler. Bir şehit gelecek, alim gelecek, zengin gelecek cennetin kapısına. Şehit diyecek ki diyor cennetin kapısından önce girmek isteyecek. Ben gireceğim. Ben şey, Allah için çarpıştım, savaştım, şehit oldum. Niçin önce ben girmeyeyim diye soracak. Yani ben Allah yolunda canımı verdim. Şehide bu sefer şehitliğin sevabını kimden öğrendin diye soracaklar. Bak şehide soracaklar. Sen bu şehidin sevabını kimden öğrendin? O da diyecek ki bir alimden öğrendim. O zaman alim önce cennete girecek diyecekler. Cennetteki melekler. Sonra alim de diyecek ki kıymetli kardeşlerim, Zenginler olmasaydı, cömertler olmasaydı, onun sağladığı imkanlar olmasaydı, onların verdiği zekatlar, sadakalar olmasaydı ben alim olamazdım. Ya tevazu gösteriyor yine bakın alim. Orada da tevazu sahibi. E diyecek ki ya Rabbi melek cennete ilk giriş hakkı zenginlerindir. Yani sadakasını veren hangi zengin ama? Allah için sadakasını, zekatını veren zengin de diyecek ben malımı Allah yolunda, ilim yolunda harcamamın sevabını kimden öğrendim? O da alimden öğrendim. O da aynı cevabı verecek. Alimden öğrendim diyecek. Alim öğretmeseydi ben bu yolda nasıl para harcardım diyecek. Binaenaleyh ilk cennete giriş hakkı kimin olacak? Alimin hakkı olacak. Evet, alimler peygamberlerin varisleridir. Alimler olmasa kıymet, İslam, İslam birliği olmayacak. Toplumu kargaşa kaplayacak. Toplumu fitne fesat kaplayacak. O yüzden kıymetli kardeşlerim, bizler alimlerimize sahip çıkmalıyız. Alimlerimize karşı herhangi bir iftira ve gıybet olduğu zaman hemen araştırmalıyız. Haberi iyice incelemeliyiz. Ondan sonra karar vermeliyiz. Cenab-ı Allah bizleri o alimlerin sevenlerden eylesin. Allah onların yüzü suyu hürmetine vatanımızı, milletimizi de iç ve dış düşmanların şerlerinden muhafaza eylesin. El Fatiha.